Selam herkese, bu videoda uzay taşı için fight atacağız. Bakalım bizimkiler ne zaman gelecek. Ben gideceğim, gidiyorum şimdi.
Oğlum şey yapsana.
Hayır hayır, şu an bir yere gidemezsin. Dur dur. Şu an bir yere gitmek yok.
Nasıl bir...
Oğlum Muhammed düzeltsene oğlum.
Sen biz base'i düzeltiyoruz oğlum şu an, dur.
Hayda.
Şu an base'i düzeltiyoruz abi.
Kalsın ve a- bak aşağıya düşüyorum.
Beyler yine ben
Bu ne Yusuf? Allah. Tam bu base böyle katman kayası mı kalsın?
ben ben girebiliyorum ki katman.
Kalsın kalsın. Key kart atacağım sana, gel aşağıya.
Tamam o
Aga
Gel key kart atacağım.
kalsın.
e, bu arada Mami şey Burak'ın topluluğunu gördün mü sen?
Heh. Ne olmuş?
E, bu kanalı boşladığımı biliyorum, geri döneceğim. Altına da yorumlarına şey yazmış. Hydra geri dönüyor.
Oo.
Oh be, crazy geliyor.
De aga Yusuf, şu Bedra kaldıralım be. Var o bok gibi duruyor kanka. Şu alta ne yaptın? Şu Bedra gel beraber kaldıralım aga.
Oğlum ben şey yapmaya çalışıyorum Mami. Şey yap. Yani kalsın kalsın oğlum.
Ka kanka ben
Güvenli güvenli kanka. Mert'ten kaçmak için.
Oğlum bunun Z'si farklıymış.
Mert daha gelmez ki oğlum bizim base'e.
Oğlum daha niye geleyim? Taşları alacağız zaten.
Doğru.
Bitecek iş.
Yer taş kalmasın, böyle dursun. Havalı oldu. Oyun kral base'i.
Tamam Yusuf.
Bakalım. Zaman taşı bizi.
Neyse Mert hala evinin yakındaki teleporttan habersiz.
Nasıl lan? Oğlum ne, ne yapacaksın oğlum benim şeyimi?
Tehlikeliyiz. Bu ne lan? Ha, buraya şey. Bak mesela bunu oğlum bu tüpü kırmışlar. Gerçekten Muhammed'in eğimi yapacağım hepinize. Dur aga.
Mert yeter artık be. Elimde niye mavi gözüküyor oğlum? Bakın Muhammed gerçekten sinirlendiriyorsunuz çocuğu.
Düzelttin mi onu Yusuf? Tamam.
Aga ben Mert'in base'ine yola çıktım.
Dur oğlum, Mert'in base'ine niye gidiyoruz?
Benim base'ime niye gelin?
Patlatacağız ya Muhammed. Allah'ım ya.
Oğlum bizi kastı bir an, tövbe estağfurullah.
Mert hala teleporttan habersiz.
Oğlum bana ne teleporttan?
Base'in içine gidiyor.
Aha!
Sıkıntı orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Base'imin içinde misin? Neredesin? Gel gör base'i. Ne yapacağım base'imi?
Oğlum backpack'im yok lan, envanterimde backpack'im yok.
Nasıl, nasıl yok?
Nasıl?
Yok.
Oğlum bir yere koymuşsundur la, hatırlamıyorsun.
Oğlum. Tabii abi.
Kanka al game of o zaman.
Kanka onun içinde bir şeyler varsa. Oğlum evet vardı. Onun içinde bir sürü şey. Allah şeyi de kırdık.
Nasıl kaybettin oğlum backpack'i?
Kanka üstümdeydi de. Gelince ne yaptıysanız artık.
Oğlum üstündeki şeyi nasıl sökemiyorsun ki?
Kadir mi aldı kanka benim üstümdekini?
Kanka alınmıyor ki zaten backpack oğlum benim üstümde.
Oğlum ben çıkaramam. İmkanı yok.
Vitesi düşürelim bir tık, çok hızlı koşuyor.
Ben de çıkarmayı zaten çıkarmayı bile bilmiyorum.
Beyler bana bakmayın, ben Mami'nin P C'ye nasıl geçeyim?
Ben burada tünel kazıyordum kanka, fail oldu ama.
Bak eğer biri bir şey yaptıysa Muhammed yaparım. Çok ciddi söylüyorum ben size.
üç yüz kilometre hızla koşuyor benim çar.
Bak içinde bir sürü şey vardı kanka ya.
Kanka al game'i sana artık yapacak bir şey yok.
Alıyorum. K N K zaten alıyorum.
Beyler hadi sabah oldu gene.
Aga şu an bekle yani. Hallediyoruz.
Ya alt tarafı bir tane taş alacağım, onu da aldırtmıyorlar ya bana arkadaşlar.
Taş mı alacaksın? Bakalım alacak mısın? Herkese göstereceğiz oğlum gücümüzü değil mi Usuf? Usuf kardeş. Bismillah oğlum.
Ben oyun kral base'ine gideyim de bir.
Oğlum ne istiyorsun sen benim base'den acaba?
Kanka orayı bombalayacağım işte Iron Man'le.
Kanka şimdi bir, şimdi bir şey diyeceğim. Yusuf ziyarete gitmek istemiş. Niye öyle davranıyorsun ki?
He şey, oyun kral ev ziyareti, anladım.
Evet kanka biz
Kanka ben bir yer buldum da böyle Muhammed bana ışından
geleyim kanka dur.
Ben de ışınlanayım mı abi?
Sen ışınlanma.
sen gelme.
Sen gelme. Seni istemiyoruz, dışlıyoruz. E şimdi o zaman artık başlasın Yusuf. O zaman artık bu taşı alalım Yusuf.
Oğlum sabah oldu.
Muhammed ışınlanmıyor abi, bir yer buldum.
Oğlum. Ne? Bir yer mi buldum?
Bir yer buldum, ışınlanmıyor.
Ge- geliyorum, geliyorum.
Ruhlar var
Çok kırdım.
Bismillah.
oğlum.
Ha ya burası şey kanka, burayı biliyorum ben.
Ya sandıkta bir şeyler var da bırak.
Şimdi Yusuf Beyz'e gidiyoruz. Çabuk Beyz'e gel.
Gece
Biz bir aga biz bir şey hazırlanalım. Bir iki kişiyiz ya bir de. Biz sana hazırlandığımızda şey yapacağız. Gel aga, Şazam'ı giyeceksin. Şazam'ı giyeceksin.
ya arkadaşlar bu kadar da şey yapmayın yani.
Onu bırak. Gel.
Alt tarafı kaybedeceksiniz.
Gel.
Taşı gidecek.
Hı hı.
Kim kaybedeceğiz göreceğiz son bölümde. Bugün son bölüm zaten yüzleşeceğiz.
Şimdi gel. Yok lan son bölüm değil daha. Oo bir sürü taş var anasının gözü.
Oha oğlum dört tane daha taş var, dur.
Gel. Gel.
Kuantum değil mi? Değil mi?
Gel bunu giy Yusuf. Bunu giy. Bunu giy. Çabuk tak bunu. Sonra sonra dönüş dönüş. Buna biraz çocuksun ama. Gel boş ver. Velet, veletsun sen biraz ama. Yusuf. Şöyle.
Beyler neyse.
Böyle gel. Böyle gel. Tamam mı?
Bak gravity gun'ımız vardı, hiç yapma.
Tamam olmuştur. Şimdi gidiyoruz Yusuf. Ben de dönüşeyim. Ee, ben hemen gerçeklik taşımda ben de bir game moda geçeyim. Ben gidiyorum Baboleyta.
E hocam gece olmadı, nasıl gideceğiniz aya?
Gel Yusuf beni takip etsin. Tamam aga şimdi şey yaparız, düzeltiriz. Baboleyta gel çabuk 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 gel.
Ben şimdilik gece yaptım da. Emri verdiğiniz gibi fişt, aydayım, direkt bulayım.
Tamam az bekle aga, biraz daha şey yapalım. Bekle.
Maşallah savaşa hazırlanıyorlar sanki.
Yusuf'a bir şey yazacağım. Yusuf'a bir şey yazacağım. Yusuf'a bir şey yazacağım.
Chat bu ne? Alalım da şu taşı, iş bitsin.
Zihin taşını da alıp Vision'la parçalayabiliriz ortalığı.
Hadi Yusuf, sana yazdığımı gördün mü?
Gördüm. Dur bakayım derece.
Hadi sen.
Ha.
Tamam. Ay'a gidiyoruz. Şimdi kanka ay burada ya, bak sana bir go to the moon yazıyordur.
Gideyim mi?
Yusuf. Dur dur.
Gideyim mi ben?
Yusuf da gözüküyor mu bir dur bakayım. Yusuf gözüküyor mu sende?
Gözükmüyor.
Nasıl, ciddi misin?
Ability'lerde go to the moon yazmıyor mu?
E return koma.
Da oğlum sen Şazım'ın uçusu yapmıyor. Sen Şazım uçusu yapma. Yere in bir. Yere in bir in. İn bir. Şöyle yap. Heh, şöyle yap bir. Nasıl uçamıyor musun oğlum sen? Ha tamam. Şimdi yazıyor mu?
Evet.
Tamam şimdi Ay'a bakarak F şey o tuşa tıkla. Ay'a bakarak o tuşa tıkla.
Ben gittim.
Sen gide.
Ay nerede? Bende ay gözükmüyor.
Oğlum tepede.
Kanka şurada ya. Nasıl gözükmüyor tepede?
Bende aylar kapalı herhalde. Dur.
<laughs> Veya ben geldim, siz de gelince hareket edeceğim. Şu an boşlukta duruyorum.
Tamam aga şu Yusuf nasıl ayı kapadı anasını satayım anlamadım.
Ayı nasıl kapadın lan? Öyle bir ayar mı varmış?
Gidiyorum. Ha gitti. Yusuf gitti. Dur ben de gideyim. De gidemiyorum ki, ne oluyor? Ha gittim. Allahu Ekber. Yusuf Yusuf nerede?
Başlayalım mı?
Ben gidiyorum.
Yusuf'a tipleneyim. Yusuf gel kanka. Neredesin Yusuf? Orada mısın? Yavaş yavaş bir gel beraber gidelim.
Bu taraftan.
O tarafta abi.
Buluruz inşallah.
Aynen.
Muhammed Ayı.
Muhammed. Muhammed. Muhammed oğlum ya bir de çankar yüklenme şeyi var ya.
Ha, yavaş yavaş gidiyorum onun için Zot'la.
Ben de ben de. Yusuf yavaş yavaş gidiyor kanka söyleyeyim.
Haydi lan, geziniyorum da. Bakalım.
Muhammed, Muhammed Ali.
Koordinatlarıma bakayım da geçersen falan.
Gene o öbür gezegende gibi olmasın da.
Koordinat mı? Ne koordinatı lan?
Bakıyorum oğlum nerelerdeyim diye, eksi mi artı mı diye.
Aa, ben de bir an şey yaptım. Aga gel gel Yusuf gel aga şuradan gidelim.
Tamam.
İçime seziyorum buralarda bir yerde bulurum aga.
Tamam.
Gel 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 gel. Oğlum takip et beni gel. İşte yanıma gel yanıma. Gel.
Şu an ben doğru gittiğimi düşünüyorum. İki, iki takım da
Gel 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 gel.
Tamam.
aynı anda bulursa ne olacak?
Vallahi hiçbir bilgim aga biz ilerliyoruz.
Vallahi.
Biz ilerliyoruz.
Aga ben mavili bir yer buldum.
Beni... Aga bulduk galiba.
Bakayım.
Aga vallahi bulduk galiba. Bu mavili senin yaptığın mıydı Mert?
Evet.
Aga bul. Oğlum nasıl bulduk biz yine?
Aha ne yapacağız şimdi? Ben bir şey ellemiyorum.
Bakalım içine dur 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 dur.
Nasıl açacaksınız beyler, ben sorayım da size.
Şuradan bir Hadi bakalım. Şurada bir şeylik var mı? Bakalım. Ay ben game mode'daydım pardon aga. Ben bir daha koyayım şunu. Çık Yusuf alma Yusuf alma sakın taşı. Geri koy onu aldıysan. Aldın mı taşı?
<laughs> Yok yok duruyor oğlum, duruyor ya orada taş.
Almadım.
Taş duruyor mu? Ben, yo bende gözükmüyor taş.
Oğlum gözüküyor bende.
Bakayım. Emin misin?
Harbi oğlum duruyor ya orada.
Dur ben.
Oğlum aman bende de duruyor.
Tamam aga, o zaman bekle. Şimdi açık bulacağız Yusuf gel. Açık bulacağız açık. Altı, altı açıkmış oğlum. Altı açık.
Oğlum orayı biri kırmadı mı?
Al Hayır.
Orada cam koymuştum ben.
Altta bir şey yoktu aga. Burada vardı.
Aga şu, aga burada cam yoktu Mami. Şu cam yoktu burada. Hatırlıyorum.
Aga ben bir de game mode'dayım. Ben. İyi bir bekle bir. Dur. Orada can. Ay dur. Oy dur.
Şu üçüncü cam yoktu aga en alttaki. Onu ben bir söyleyeyim de.
Hangisi yoktu?
Aga, aynen biz koyduk aga.
Aga şu, ha kırdın Mami.
Şu. Heh.
Böyle duruyordu. Hatta bozuktu şekli.
Tamam tamam çık. Tamam aga şimdi ee, şu
Bir saniye, Venom çalışır mı burada? Venom.
Venom çalışır hepsinde. Şimdi nasıl mı yapacağız Yusuf? Nasıl yapacağız aga? Şöyle bir şey. Bekle.
Acaba yardım etsem mi?
Dur bakalım. Dur bakalım.
Şeyle kırılıyor mu? Eldiven.
Bende oyunun sesleri var mı? Ay ya yine camı kırdım.
Ender incisi atın şunu.
Aa! Olabilir.
Ama sıkış, sıkışırsın. Bir blok boşluk.
Aga hemen alırım ama. Hemen alırım. Dur bakayım. Deneyeyim.
Atılmıyor.
Atamıyorum.
Aga çok zor.
Atılmıyor ki oğlum.
Allah.
Ben deneyeyim mi be?
Hiçbir yere atılmıyor ki Ender incisi.
Nasıl atılmıyor?
Blok bile koyamıyorum ben.
Aa, al.
Diyeceğim aga ben Ender...
Etkileşime geçilmiyor ki aga. Kalıyorsun burada.
Ee, Yusuf kırdı şeyi.
A
Camı kırdı.
<laughs> Ne yapayım oğlum, hadi alın artık. Bulduk işte.
Aga ama dur, onun bir şeyi var ama ya.
Ama onun bir al alınması vardır illaki aga.
Aga bu, ama ben pearl atamıyorum direkt. Pearl atamıyorum. Dursana bir.
<laughs> Yusuf ne yapıyor? <laughs>
Bu ne oğlum? Dur. Etkileşime geçiliyor mu? Nasıl geçiliyor?
Etki... Beyler ben aldım kaçarım falan diyorum.
Aa, bana geldi.
E bende de var. <laughs> Ne oluyor?
Oğlum taş.
E tamam lan Mert, onu bize atacaksın kanka, biz bulduk onu.
Oğlum bana Yusuf o elindekini sil Mert.
Aga, aga bir hepimiz bir tekrar koyabilir miyiz her şeyi şuraya? En baştan bir bakabilir miyiz buraya?
Nasıl bakacağız oğlum?
Bekle aga.
Ben nasıl buldum İn- inanamıyorum.
Hangi bloktan koymuştum şu halı? Şunu koydum.
Dark Matter. Ya halı o koyduğun şeyin üstü dark.
Aynen şu.
Bu etkileşime geçilmiyor. Doom o nefes alıyor biliyor mu? Sen game mode'da mısın?
An- alabiliyor. Game mode'da olmasam da alıyor.
Fate alabiliyor mu acaba? Alamıyor diyor.
Yusuf elindekine koyarsın aga.
Aynen.
Ben sildim elimdeki taşı.
E sende vardı oğlum.
Sildim oğlum onu, sen koy işte.
Koyulmuyor.
Aga shift sağ tık.
Shift saatlikmiş Yusuf.
Koyulmuyor.
Elim boşken deneyeceksin oğlum.
Oğlum saat shift saatlik oğlum shift saatlik elim boş ha öyle. Tıkla. Ha.
Tamam Yusuf bir çıksana aga kenarıya.
Yusuf çık oradan. Yusuf çık oradan.
Aga bu ne?
Üstünü kapatacaksınız lan. Bu böyle değildi ki bu.
Böyleydi işte.
Böyleydi ha. Şimdi bunu nasıl alacağız?
Şimdi ben bir game modumdan çıkayım. Üstümdeki eşyaları sileyim game moddan aldım.
Pearl atamıyorum kankam. Pearl atamıyorum.
Atılmıyor vallahi.
Pearl nasıl attı Mert? Pearl?
Dur agaya.
Karakterin özelliği.
Aga tam giriyorum. Aha. Alabiliyorum ben ha buradan. Ama almam. Çünkü siz buldunuz. <laughs> Ben nasıl geri çıkacağım?
At.
Ha çıktım.
Şimdi.
Oğlum game mode'la kırma şurayı.
Yani artık oğlum bulduk öf. Ne uğraşıyoruz ya?
Oğlum kırmanız gerekiyor ama almadan nasıl şey yapacağınız? Kim ben de kırmayı deneyeyim. Yok. Telekineziyle alabilir miyim? Yok. Bu kalkan zaten.
Ay anasını sa- Pearl atsam gireceğim. Biz niye atamıyoruz Pearl? O da var.
Bakayım bir bug sayesinde. Hadi bir Doom'la girmiş olayım. Yok, tavana atıyor.
Agam e, Mert atabiliyor da biz nasıl atamıyoruz Pearl? Ben onu anlamadım mesela.
Bilmiyorum ki aga, ben tam dibine girip köşeye doğru atıyorum.
Ve bende hiç böyle rastgele bir yerlere de atılmıyor. Hiç. Hiç atılmıyor aga Pearl.
Game mode'dasın diyedir belki.
Ay, bakayım bir deneyeceğim.
Game mode'dan çıkınca da ölüyorum.
Ya, karakterin yok çünkü üstünde. Yine girdim aga ben oraya.
Bakalım. Aa atılıyor. Game mode var diye oluyor.
Ben çünkü bayağı girdim çıktım.
Onunla da yapamadım bir şey.
Oğlum giriliyor ki game mode'la içine. Game mode, game mode'suz pardon.
Evet evet.
Game, game mode sıfır yap, köşeye gir, at Ender Pearl'ü.
Game mode'suz içine giriliyor kanka Pearl'le.
Yapamadım.
Ama işte o dur bakayım. Can...
Bir saniye Yusuf.
Abi çok hızlı can gidiyor.
Aga nasıl siz uzay burada nefes alamıyor musunuz?
Can çok hızlı gidiyor. Ne? Ben yani ben game mode da alabiliyorum. Yusuf'un Shazam'ı da şey yapabiliyor. Ama olmuyor işte kanka. Bu taş ha, oğlum bir an gözükmedi dedim ne oldu? Şimdi bunu biz nasıl alacağız o da var. Ya Yusuf'un boyu büyümüş lan, küçüktü Yusuf.
Shazam olduğu için olabilir belki. Shazam, evet küçüldü şimdi.
Ha.
Zod kırar mı burayı? Dur hızlı ol. Heh.
Martin'i alsam mı yanına lan? Az bekle Yusuf. Martin'i alıp geliyorum. Sonuçta uzaylı bence Martin'in burada nefes alması gerekiyor. Almazsa gerçekten o...
Ee, bakayım olacak mı? Deneyeyim. Belki yaparım size.
Yusuf sen niye geldin lan bizim buraya? Sen gelme, Mert kal orada.
Yo öldüm ya.
Mert kal orada.
Ee, aga ben siz alabilir misiniz diye Grand Smash yaptım da bir tık dağıldı etraf.
Ne? Dur bakayım. Ee, dur nerede ne yapacaktım lan ben? Ne? Heh, şey alacaktım.
Grand Smash'lı olmuyor.
Neyse Mert'in base'i boş hazır gideyim ben de.
Aynen.
Ben burada size yardım etmeye çalışıyorum.
Harbi oğlum az dur. Şimdi ben geliyorum oraya.
Ben hain peşindeyim abi.
Game mode. Ay game mode diyorum.
Bu ne oğlum, ben bir yere geldim. King Slime.
Yani bu olmuyor.
Mert.
Venom net kırar da bu kırar mı? Hayır hayır öldüm.
Şimdi bir daha. Ciddi misin?
Tam bek yok yok bekliyorum.
Aga bekle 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 bekle. Heh, heh tamam bekle. Geliyorum dur. Şazamı giy.
Aga şansa bak, buldu direkt.
Gece mi?
Gecemi bilmiyorum.
Gece yarısı ya. Gece yarısı yap dedim. E, Yusuf beni bekle, ben alıp geliyorum taşımızı. Nerede lan ay?
Yellow Heart mı? Bu ne oğlum?
Sana çok ciddi bir şey ay yok.
Ee, Gelatinous Slime bir işe yarar, yarıyor mu? Mert abi.
Bilmiyorum ki aga ben.
King Slime öldürdüm.
Babası ay yok lan, ay yok. Vallahi ay yok.
Nasıl yok oğlum?
Oğlum ay gözükmüyor.
Şöyle kapıyı kırdık Mert'in base'indeki.
Ya oğlum Mert'e adamın base'ine girme bu arada Yusuf.
Kanka girdim, ne var bunda ya? Arkadaş arkadaşız ya.
Ya vallahi ay gözükmüyor kanka. Çok ciddi söylüyorum sana. Şeyde yağmurlu mu lan, dur. Hah şimdi gözüktü. Geldim. Geldim diyor Mert, tipleniyorum.
Tiplen aga.
Allah! Bu ne?
Bir tık etrafı dağıttım Grand Smash'le.
Lan! Beni attı.
Ha.
Nereden attı?
Oğlum server kapandı diye bir şey dedi.
Yo, serverdayım ben.
Oğlum server kapandı diye bir şey dedi aga.
Aa, oyundan attı beni.
Oyundan mı attı direkt, serverdan mı?
Oyundan. Mod pa-
Aga niye abi böyle oyundan atıyor?
Mod paketi başlatılamadı dedi, oyundan attı.
Ya kafayı yiyeceğim kanka, zıppırt böyle oyundan atma mı olur bunu ya?
Kafayı yersin ya.
Yeter Muhammed ya.
Şu taşı alalım kanka da bir bakacağım, taşımı kullanacağım. Evet, uzay taşı. Şimdi bir tek T P'den mi? Aynen T P'den mi geliyor? Videoda bir tık şey oldu ama.
Ha. Aga artık kır... oyunu almıyor aga beni. Vallahi oyun almıyor. Mod paketi başlatılamadı deyip atıp duruyor.
Aga bir P C yenilesene, videoyu kapat o zaman Mert. Burada videoyu sonlandırsana bir.
Dur aga, belki girer şimdi. Aga Mojang ekranı geliyor, oradan sonra gidiyor. Az önce öyle oldu. Şimdi olursa T-Launcher sıkıntılıdır.
İnşallah olur ha. Geliyor mu lan sesim benim?
Geliyor geliyor.
Abi iyilerden bir bir tane vardı. Symbiote. O da hani bilmediğimiz çok aşırı değişik görevler veriyor. Hani o karakter nasıl çok mu güçlü oğlum, o Venom'dan da mı güçlü o karakterde?
Değildir ya. Venom'un sonrası çünkü onlar. Şey e, şey Spider-Man ikide Venom öldükten sonra diğer simbiyot türleri çıkmıştı ya.
Sonrasında kanka Venom bu kadar şey. Ha.
Onlar işte bunun.
Diyor mu Mert? Hata verdi mi?
Şu gir Aa bak girdi şimdi de.
He.
Girdi aga, server'e giriyorum şu an.
Tamam. Yusuf burada değil mi? Yusuf. Hadi buyur, Yusuf yok.
Evet.
E hadi be oğlum.
Bir şey mi oldu lan yine acaba? Ha.
Ha.
Oğlum sen niye ses vermedin lan Yusuf?
Videoyu izledim oğlum, sizi bekliyorum açmadınız.
Açtım aga server'ı.
Oğlum açtı açtı çabuk gel Yusuf.
Aga bak Mert'in base'ine girmek istiyorum.
Giremezsin kanka, adam izin vermiyormuş.
Tamam kanka. Biz seve seve gireriz. Tüneller kazdık zaten.
Şu taşı alalım da aga, sonra ne yapıyorsak yapalım. Şu taşı bir alalım şey Yusuf.
Şu taşı siz bu taşı alın, ben de ruh taşını alacağım zaten.
Ruh taşını nasıl alacaksın?
Alırız hocam. Twilight'a gitmek kolay.
Bir şey... Allah! Twilight. Ha, çiçekli böcekli Twilight diyorsunuz.
Ben senin yanına bir T P olayım Momolit'te.
Momolit de şu an o taşı alıyor.
Nasıl kırdın la?
Aşağısı kırıktı. Kırdım aldım.
Nasıl kırdın?
Momolit de taşı elimizde.
Ve
O Aa! Acaba şöyle bir şey mi oldu lan?
ne oldu?
Şimdi bu camın altına blok vardı. Bir koydun cam düşmüş olabilir mi? Kırılmamış, düşmüş olabilir mi?
Bir daha bir patlatmayı deneyeyim mi?
Dene bakayım bir. Sen nasıl yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Allah! Oğlum o nasıl bir şey?
Patla. Veya ben ma...
Oğlum nasıl patlatıyorsun sen öyle?
Grand Smash'i var.
Ha, böyle lazer çıkıyor ama ha. Şey yaparken.
Lazer değil, üflüyor.
Ha. Aga vallahi bilmiyorum. Teori ürettim de ben geldiğimde buranın altı açıktı.
En önemli taşlardan birini daha verdik ya.
Aga be. Dı, dı, dı.
Ruh taşı ne işe yarıyordu?
Yusuf. Ruh taşına hemen bakayım kanka ne işe yaradığı derken benim eldiven yok. Da alayım bir. Gaunt.
Ya Yusuf ne yapıyorsun oğlum sen benim base'de?
Yok.
Base'in önünde.
Dur dur kapatacağım orayı.
Kanka şimdi e, hemen bakıyorum.
Bak Mert yaptığın adamlık.
Ruh taşı ne işe yarıyor kanka? Aa, ruh taşı direkt ne yapıyordu lan? He, bu ruh taşı önemsiz kanka, böyle aşık ettiriyor falan filan dedim ya, o işe yarıyor. Böyle canlı canlıyı kontrol ediyor. Orada çok şey taş değil. Abi yalnız yeni taş eklendi, ben videoma giriyorum. Şimdi kill çekeyim be ama. Videoma başlayacağım. Yusuf Beyze gel. Yusuf Beyze gel.
Dur dur bir özellik yapıyorum şu an. Oo.
Ne oluyor lan?
Taktik buldum ben.
Hocam lazer tamam, Zod güçlüymüş.
Ben valla kılıçla sağ tık yapıp atıyorum. Taktik Mert.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Kral.
Taşı maalesef ki kaybettik. Ruh taşını ama biz alacağız. Kazanan biz olacağız.